Merhaba arkadaşlar. İsmim Deniz Tarlacı. Ee, eşim Yasemin Demir'in e, elindeki e, normalde zor görülen bir kırıkmış. E, zor fark edilen bir kırığı biz Kırşehir Devlet Hastanesi'nde Çağdaş Hoca'ya e, gö- e, göründük öncelikle. Çağdaş Hoca e, eldeki kırığı el cerrahinin yapması gerektiğini ve sadece e, Kayseri ve Ankara Acıbadem'de el cerrahisinin olduğunu söyledi. Kendi araştırmalarımız neticesinde başka el cerrahlarının da bulunduğunu öğrendik. Ee, ama Kırşehir Devlet Hastanesi'nde bu ameliyatı yapamayacaklarını söylediler. Ona eyvallah diyoruz, tamam el cerrah yoktur. Geçiyoruz. Ee, Kayseri'ye gittik özel hastaneye. Özel hastane biz yaparız diyor. Fakülteye gittik. Fakülte biz bu ameliyatı yapamayız diyor. Hastalığın tanısını da söyleyeyim size. Ne demiş? Ee, Kienböck hastalığıymış. Kemik, e, el üstündeki bilek kemiği çürüme yapıyor. Kendi kendine. Bu e, kandan beslenen bir kemik kırılması suretiyle e, normalde fark edilmediği anda direkt felç edermiş. Bu kemik iliğe yapışmış ve ilik, ilikten beslenmeye başlamış. O yüzden felç geçirmemişiz. Ameliyat olmazsa felç olacağız ya da kolumuz kesilecek. E, devamında e, Kayseri Fakülteye gittim. Olmadı, sonuç alamadım, yapamayız diyorlar. Geçiyorum. Ankara Sanatoryum Hastanesi'ne gittik. El cerrahlarına sıra bulamıyoruz. Tek cerrah bulunuyor her yerde zaten. Madem acil bir ameliyat, madem e, kol kesilme aşamasında neden biz e, devlet hastanelerinde bunda bir sonuca ulaşamıyoruz? Yani e, devlet kurumları ne diye var? Niye özel hastaneye biz, bizi mecbur kılıyorlar? Benim param yoksa benim kolum mu kesilecek? Bu ne saçma bir düzendir ya. Kayseri'de İbrahim Kara, Karahan, e, profesör, özel hastanede de çalışıyor, fakültede de çalışıyor. İbrahim Karahan, e, e, fakültede ben bu ameliyatı yapamam ama özelde yaparım diyor. Neymiş? yüz elli dört bin beş yüz lira para ödeyecekmişiz. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Biz elimizi kolumuzu kestirecek miyiz? Arkadaşlar üzülüyorum bu duruma. Yani e, her şey e, paraya döndü. İnsan sağlığının hiçbir önemi yok. İnsan sağlığı bu kadar mı ucuz? Ya bilmiyorum. Yani canım çok yanıyor. Bir hafta on gündür perme perişanım. Yani lütfen sesimizi duyun, duyurun, yardımcı olun bize. Hani e, burada aynı zamanda Çağdaş Hoca neden tek el, e, sadece e, Acıbademler'de el cerrah var dedi. Niye işi bu kadar ranta döküyoruz? Ya biz bir de bu sektörün içerisindeyiz arkadaşlar. Sektörün dışında olan insan yani bilmeden e, Direkt Acıbademlerin kucağına oturacak, kaç para isteyecekleri de meçhul. Yani e, biz kendi imkanlarımızla gittik, araştırdık da yüz elli bin bantlarında rakamlar söylediler. Belki iki yüz elli üç yüz çekecek Acıbademlerle. Direkt diyor sadece onlarda var. Şimdi araştırıyorum, uğraşıyorum ve yetkililerin bu konuda gereken müdahaleyi yapmasını istiyorum arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Çok canım yanıyor ve ben bunu sonuna kadar götüreceğim. Teşekkür ediyorum.